Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Videonun başında gördüğünüz gibi ay, Byron çıkarttım. Byron çıkarttım ve çok mutluyum. Çok mutluyum yani. Ve şimdi Byron'la tek hesaplaşmada bir maç atacağız. Ben inanılmaz mutluyum abi. Çok mutluyum valla. Byron çıktı. Böyle bir Leon falan istiyordum ama Byron çıktı. Bayağı bir mutluyum. Byron çıktı ya. Önce şuradan bir teker bir, bir tane kutu alayım. Sonra abi ilk of çok mutluyum. Galiba şu an hiçbir kuzenime Byron çıkmadı. Şu an tanıdığım hiç kimseye Byron çıkmadı. Ama bana çıktı. Ateş beni çağırıyor. Ben onu öldürür müyüm ya? Öldürür müyüm? O beni mi öldürecek? Hop aldık onu. Galiba bilerek öldürttü. Herkes Byron'a, Byron'a saygı duruyor. Allah! sekiz bite öldük ama. Olsun, altı kupamızı aldık. Vallahi çok mutluyum yani. Hatta bir maç daha atalım. Ne diyeyim bilmiyorum, ne diyeyim bilmiyorum. Çok mutluyum. Gerçekten Byron, yani şu an dünyada saysak toplam bin kişi, iki bin kişi falan vardır yani. Ve oyunu on milyon kişi oynuyor yani, düşünün çok az kişi var. Oyunun oynanma sayısına göre. Ben bu şuradakini alabilir miyim bilmiyorum. Alamam alamam. O sekiz bit izin vermez bana. Hop aldık, tamam aldık. O kendini öldürdü. O bul geliyor. Şu çalıya saklandı. Ben şu kutuyu kırayım, bu bir bulu öldürmeye çalışacağım. dört yükü var. Herhalde öldürürüm yani. dört yükü var sonuçta. Bence o altı yükü oldu. altı yükü. Ateş beni çağırıyor. Abi niye herkes Byron'a ölüyor bilerek? Niye herkes bilerek Byron'a ölüyor? altı yüküm oldu da. Niye herkes bilerek Byron'a ölüyor abi? O görmek için mi beni? Hemen öldürmeyip de görmek. Bir dakika. Sona kalan Penny. Sona kalan Penny olsun.
Sona kalan Penny olsun. Hı. Penny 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 nerede Penny? Kaçtı? Kalmış sona kalan. Evet, taleti oyun. O, yok aldık aldık biz bu karlı. Birinci oluyoruz. Hop. Aldık. Aldık. Bayrağımızla on kupamızı aldık. on altı kupayını. Evet arkadaşlar, bu kadardı.